Hepinize merhaba arkadaşlar. Efeland'e hoş geldiniz. Ben Efe. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'da Pam Challenge yapacağız. İsterseniz hemen oynayalım. Şöyle şeyleri alayım. Jetonları. Ondan sonra dükkana girelim. Heh. Tamam, Brock'a güç puanı verdik. Savaşçılar. Bakın savaşçılarıma. Şey çıkarttım, Brock'la Pam. Pam'le ilk elmas kapmacadan başlayalım. Bakalım neler oluyor. Şunu şöyle indireyim. Shelly hadi. Şöyle kimi öldürdüğümüzü göremiyorum. Tamam. Ya ben onu bizim sandım ya. Şöyle oynayalım. Ya facecam gidiyor şu. Facecam'i şöyle alalım. Elmasları kapalım, elmasları. Hadi on dört on üç. Yedim size. Oh, maç bitti. Kesin yendik. Evet, sekizde kupa aldık. Hadi yıldız jeton gelsin. Ve yıldız jeton, jeton da geldi.
Tamam, şimdi aynı karakterle devam ediyoruz. Şimdi ise hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşma. Facecam'i de şöyle alayım. Nita hem de canı az. Neyse, en iyisi saklanmak. Tamam, aldık bir tane. Şeki çok güç, çok güçlü. Ya yenildik ya. Neyse, inşallah kupa kaybetmemişizdir. Tabi üçüncü olduk, kupa kaybetmek imkansız. Kesin kutu açacağız arkadaşlar. Ve bir kutu açıyoruz. Karakter ver. Neyse, vermesin. Bu sefer çift hesaplaşma oynayalım. Hatta yok hesaplaşma. Yani çift hesaplaşma oynayalım. Aa, internet sorunu. Neyse, şöyle. Biraz burada beklemek iyi. Çünkü buralarda bekleyince herkes azalıyor azalıyor. Ve son hesaplaşmada da kolay oluyor. Yani sona kalırsınız.
Gel buraya. O El Primo en sevdiğim kankam benim. Ve biz kazandık. Takım arkadaşım öldürdü. dokuz kupa. Normalde bu oyunda hep yedi sekiz kupa alırım. dokuz kupa da aldım var da. Ama genelde yedi sekiz. Ya bir sürü jeton istiyorum. Bir sürü. Bin tane jeton ver. Ama imkansız öyle bir şey yapması. Savaş topuna girelim. Hadi benim obez karakterim. Hadi. Hadi. Vurdum ve gol oldu. Gol. Durum bir bir eşit eşit. Ya keşke ilerlemeseydim o kadar. Ya eksi bir kupa gitti ya. Ödül avı kaldı sadece. Ödül avını da oynayalım. Hadi. Bu sefer obez karakterimle yapacağım arkadaşlar. Hadi. Ya niye öldürüyorsunuz onu ya? Ben öldüreceğim. Dın dın dın. Göremiyorum. Her şey karıştı ya. Elim hep şuraya gidiyor. Facecam oraya kaçıyor ya. Heh, bir de internet sorunu tamam. Bir sürü kupa kaybettik kesin.
Şurada can basalım. Daha kimseyi öldüremedim. Şu an orada durdum. Rastgele ateş ettim ama hiçbir şey olmadı. O zafer kazandık. Ama benim sayemde kazanamayabilirdik. Hatta daha iyi kazanabilirlerdi. O bir kutu. Hadi savaş kutusu. Ya karakter çıksın istiyorum ya. Niye ya? Niye arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.